Merhaba, onunla bir daha denk gelir miyiz? Sorumuz bu. Hani bir daha yollarımız kes- kesişir mi? Hemen ben kartları karıştırmaya başlıyorum. Şimdi başlıyorum. Yollarımız kesişir mi? Tekrar bir araya gelir miyiz? Öncelikle burada bir bitiş var. Ama bu hani zorunda kalarak bir bitme. Bir haber duymuşsunuz. Bu çocukla alakalı, hani ilişkinizle alakalı hızlı bir haber yağmuruna tutulmuşsunuz birilerinden. Ve bu haberle birlikte sizin bitişiniz gerçekleşmiş. Çünkü bu haberler size şüpheyi ve kuşkuyu işte ortaya çıkarmış. Bundan dolayı da ilişkinizde bir ara vermişsiniz veya tamamıyla bitirme de olabilir. Burada sert enerjiler var bu arada bu bitirmekle alakalı. Büyük ihtimalle ilişkiniz tamamıyla bitmiş gibi gözüküyor. Kendinize göre alabilirsiniz. Bu haberle birlikte ilişkiniz bitmiş.
Daha sonra ise hani bir gidiş var. Bir mutlu, bir hani güneşe doğru, bir mutluluğa doğru bir gidiş var sizin için gözüküyor. Yani gitmiş olabilirsiniz veya gidecek de olabilirsiniz. Ama bu zorunda kalarak bir gitmek. Yani buna mecbur kalıyorsunuz. Başka gidecek bir yeriniz olmadığı için bu yolculuğa çıkıyorsunuz. Ama bunda zaten mutlu olmak için çıkacağınız bir yolculuk. Bu yolculuğa çıktıktan sonra, siz bir yere gittikten sonra veya hani bir fiziksel olarak bir gitme değil de mental olarak da bir gidiş olabilir. Yani bu çocuğu böyle kafanızdan attığınız zaman da bir, bir araya gelme var. Yani tekrar yollarınız birleşecek. Tekrar bir araya geleceksiniz. Bu çocuk o zaman size de bir kupa uzatacak. Yani duygularıyla tekrar yanınıza gelecek gibi gözüküyor buradan. Ve daha sonra dünya ile birlikte bir tamamlanma yaşayacaksınız. Yani çok açık ve net bu arada dünya kartıyla birlikte. Ama bir çok sert bir enerji var burada. Bu enerjiyi yaşayacaksınız veya yaşamış da olabilirsiniz. Çok sert bir bitiş var burada. Hani o bıçağı siz sırtınıza hissedeceksiniz. Yani birileri o bıçağı sizin sırtınıza saplayacak. Ve siz gerçekten hani mental olarak veya fiziksel olarak çok büyük bir çöküş var burada çünkü. Bu çöküşü yaşadıktan sonra ama bir yere gideceksiniz. Ondan sonra istediğiniz o ilişki veya istediğiniz o durumu yaşayacaksınız. Ama biraz o çöküşü yani hissetmeniz gerekecek. O çöküşten sonra olacak. Zaten zorunda kalacaksınız. Yani bu isteyerek de değil bu gidiş. Buna mecbur kalacaksınız. Mecbur ama güzel bir sonuç olacak her türlü. Çünkü bu gidişten sonra da tekrar işte o istediğiniz neyse bu çocuktan bunu geri kazanacaksınız. O size bunu getirecek. Kendisi isteyerek yapacak bunu. Bunu da zaten özlem ve arzulama da gelmiş aynı zamanda. Hani araya bir mesafe girecek. Bu mesafeden dolayı bu çocuk sizi özlediği için size doğru gelecek. Yani arada büyük bir mesafe olduktan sonra gelecek. Yani biraz sizin yok olmanız gerekecek bu çocuğun gelebilmesi için. Ki zaten bu da olacak. Yani bir özlem olacak, bir işte arzulama olacak, bir fedakarlık olacak. Bir şeyleri arkada bırakarak gelecek bu çocuk aynı zamanda. Yani o da, onun da konfor alanı var ve bu alandan çıkıp sizin yanınıza doğru gelecek. Ve şanssızlık da çıkmış bu arada. Yani bu haberlerin kaynağı bir şanssızlık da olabilir.
Yani kuşku da var çünkü. Bir şey duymuşsunuz ki bu ilişki bu şekilde bitiyor zaten ama kötü enerjiler var. Yani sizden kaynaklı olmak zorunda değil bu. Karşı taraftan da kaynaklı olabilir. Ya bir şanssızlık var. Bir kötü bir enerji var. Ki bundan dolayı bu haberleri siz duyacaksınız yani. Yani her şey çok güzelken bir anda da bitmiş olabilir. Çünkü bir anda hızlı gelen bir bilgi aktarımı var. Bir haber var. Bundan sonra bitiş oluyor zaten. Aslında durum önceden güzel. Yani ilişkiniz güzel gidiyormuş zaten. Daha sonradan bir hani hızlı bir şekilde bitiş gözüküyor burada. Bir de karşı tarafın düşüncelerine bakalım. Diyor ki ben uzanıyorum ve geleceğimiz hakkında düşünüyorum diyor. Ve diyor ki hani lütfen bana şurada, e, lütfen bana zaman ver, ben daha önce böyle hissetmemiştim diyor. Biraz düşünmeye ihtiyacım var ve biraz şifalanmaya ihtiyacım var diyor burada da. Jealous da var aynı zamanda. Kıskançlık var. Bu kıskançlık yüzünden de hani bitmiş olabilir. Ya çok fazla neden çıkmış bu arada. Tek bir nedenden dolayı değil. Bir sürü bir, bir birikim olmuş çünkü. Hani bir sürü bir haber gelmiş size. Yani olumsuzluklar çok fazla nedenden kaynaklanıyor. Bu ilişkinizin bitiminin nedeni çok büyük, çok fazla. Çok fazla neden çıkmış buradan. Çünkü kıskançlık da aynı zamanda çıkmış. Bundan dolayı da bir bitiş olabilir. Ve diyor ki sen benim her şeyimsin. Bu da işte dünya kartıyla aynı anlama denk geliyor. Ve, ve ben de aynı şekilde hissediyorum diyor. Yani bir ayrılığınız olacak. Bu ayrılıktan sonra bu çocuk size koşa koşa gelecek. Hızlı bir şekilde gelecek. Ya ama enerjiler kötü, onu söyleyebilirim. Yani bu ayrılıktan sonra sizin yaşayacağınız enerjiler olumsuz. Çünkü çok fazla bir yıpranma var. Çok fazla bir sorumluluk da var. Bir yük var. Sırtınıza bir yük binecek. Ondan sonra zaten uzaklaşma olacak. Ama uzaklaşmadan sonra e, enerjiler çok güzel. Çünkü çok güzel bir şekilde yanınıza gelip size kupayı uzatacak. İşte yapmadığı ne varsa onu yapmaya geri gelecek. Yani sizi memnun etmeyi, sizi mu- mutlu etmek için geri gelecek. Bu şekilde bir dünya kartıyla birlikte bir tamamlanma yaşayacaksınız. Yani ilişkiniz içinde nasıl bir tamamlanma istiyorsanız bu çocuk bunu size vermeye gelecek ve mücadele edecek, sizin için çabalayacak gibi gözüküyor. Son bir şundan da bir tane çekmek istiyorum.
Kalbini dinle diyor. Yani olayları veya bu çocuğu çok fazla kafanıza takmanıza gerek yok. Zaten bir şeylerin olması gerektiği için olacak. Başkası şansınız olmadığı için zaten gitmek zorunda kalacaksınız. Yani çok üzülmeyin bu durumda. Çok kendinizi çok yıpratmayın. Daha sonra zaten hani istediğinizi alacaksınız her türlü. Bu yakın çünkü kötü enerjiler yoğun. Ama onu yaşamamaya çalışın. Yani çok fazla takmayın kafanıza. Zaten hani o istediğinizi alacaksınız her türlü. Bu süreç biraz sıkıntılı çıksa da onu işte çok şey yapmayın. Çok yıpratmayın kendinizi sadece. Çünkü enerjiler yoğun, yoğun olduğu için söylüyorum. Yıpratmadığın sürece bir sıkıntı yok. Zaten her türlü bu çocuk gerekeni yapacak. Mücadelesini edecek sizin için. Sizi geri kazanmak için yapması gerekenleri yapacak. Benden bu kadardı. Bay bay.